E, hadi o zaman açılsın paravan.
Saylanmaz, açıldı ya. Ben size sevdamı sunmak için buradayım tamamen.
Tamamım bu mu? Yeter abla, bunun e, devamı nerede? Yani ben şu an bu fiziğimle bunu alırsam şu an kazıklanmış gibi oluyor.
<laughs> Ya sen büyük kız beni çok güzel gömdü ama acıtıyor.
Yani e, senin de bu boyla benim gibi bir kadına talip olman beni acıtıyor.
Peki size son bir soru soracağım. Gönül gözüne gözünüze de mi hitap etmedim? Gözünüze.
Öncelikle doğru konuşun, düzgün.